Mahalle temsilcilerimiz, köy temsilcilerimiz, mahalle muhtarlarımız, Çınar halkı, çok değerli AK Parti ailesi. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Burada AK Parti Teşkilatımızın, Çınar Teşkilatımızın dördüncü olan kongresini gerçekleştirmekteyiz. Öncelikle divanı ve Sayın AK Parti ailesini saygıyla selamlıyorum. Burası önemli bir nokta. Bizler buradan inşallah önümüzdeki dönemde belediye başkanımızı çıkaracağız. Belediye meclis üyelerimizi çıkaracağız, İl genel meclis üyelerimizi çıkaracağız. Buradan çıkacak, bu aileden çıkacak. İnşallah önümüzdeki 2014 bizler için çok önemli. 2014'e giden yolda sizlerle birlikte el birliğiyle çalışacağız. Biz AK Parti Teşkilatı olarak çok hizmetler yaptık. 2002'de, 3 Kasım 2002'de bayrağı devraldığımız günden bugüne kadar hiç durmadık. Başbakanımızın buyurduğu gibi durmak yok, yola devam. Hep hizmet ettik. Eğitimde, sağlıkta, köyde projeleriyle, beldes projeleriyle yaptığımız hizmetler artık bini aştı. Rakamlara baktığınız zaman Cumhuriyet tarihinde yapılanlara eşit sayıda hizmetler ürettik. Tarımsal faaliyetlerle ilgili elbette ki ben işin erbabı, uzmanı, üstadı bir büyüğümüz buradayken ben tarımsal konulara hiç girmeyeceğim. Ama hepimiz biliyoruz ki derslik sayısında da, hastane yatak sayısında da, değişik sosyal hizmetlerde de, kömür dağıtımında birçok hizmetlerde de AK Parti Türkiye tarihine imzasını attı. Bu imzaları bundan sonra daha da geliştirmek, daha da çoğaltmak elbette ki bizim elimizde. Ve bunu biz yapacak güçte, kabiliyette insanlarız. Buradan ben çok rahatlıkla sizlerin 2014 seçimini hedeflediğinizi ve 2014'te Allah'ın izniyle Çınar'ı tekrar alacağımızı, AK Parti belediyeciliğimiz burada yıldız gibi parlayacağını çok iyi biliyorum. Buna hep birlikte söz veriyor muyuz arkadaşlar? Çınar'ı alıyor muyuz? Çınar hep bizimdi. Bundan sonra da bizim olacak. Allah'ın izniyle Çınar'da çok güzel şeyler yapacağız. Biliyorsunuz biz de sonuç itibariyle Çınar'a çok uzak bir yerde yaşamıyoruz. Bu arazilerimiz burada, Çınarlıyız. Sonuç itibariyle biz de Çınar'ın halkındanız. Ve Çınar'a hizmet etmek bizim bir görevimiz. Çınar'a hizmet edebilecek kadrolar, kitleler sizlersiniz. Bu kadroları, bu kitleleri sizlerle birlikte inşallah iktidara taşıyacağız. Nasıl ki merkezi idarede iktidarız, inşallah önümüzdeki süreçte yerel yönetimlerde de iktidar olacağız. Kalabalığımız var, dışarıda yağmur yağıyor. Ben daha fazla uzatmayacağım. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun.